Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Cookplus'ın Promix markasının tanıtımını yapacağım size. Bu da benim içimden geldi. Böyle çekmek istedim videoyu da. Kıyma aparatını kullanacağım ben. Kıyma deneyeceğim. Kıyma şey, aparatının gereken malzemelerini taktım. Aparatların. Benim kıyma aparatım karardı. Çünkü yanlışlıkla kullandığım zaman bulaşık makinesine atmışım. O yüzden biraz karardı. Kimyasallarla temas edince maalesef çelik olmayan aparatlar kararıyor aynı bu şekilde. Olsun, sıkıntı yok, kullanılıyor böyle de. Şimdi bunları takayım, devam edeceğim. Evet, taktım. Bu şekilde. Aynen. Birçok malzemesi var. Ee, buradan kıyma aparatı takılıyor. Buradan meyve sıkacağı takılıyor. Ee, bura zaten bunun yeri biliyorsunuz. Bundan da bir üç tane parçası var. Bu elimdeki e, hamur yoğurması için bir değişik parçası var mesela şu. Bu zaten kek için. Bu da pasta için gördüğünüz gibi. Ama ben öbürlerini denedim. Hatta çiğ köfte için de denedim. Onu da bir gün çekip atacağım. Yalnız bir şey var ve ben çok korkmuştum. Bura takılı, bura e, mesela burayı da takıp burayı da takıp kullanamıyorsunuz. Bir yeri bir, bir seferde çalıştırabiliyorsunuz. Yani e, bura takı, buraya da takıp meyve sıkacağını, kıyma aparatını da takıp ikisini bir kullanamıyorsunuz. Çünkü bizimki öyle çalışmadı. Biz ne için yapmıştık tam hatırlayamadım. Ha evet, bir kıyma sıkalım, şey kıyma çekelim dedik. Bir de meyve sıkalım dedik. Olmadı. Çalışmadı. Hatta çok korktuk bozuldu diye. Onu da söyleyeyim. Tek kullanıyorsunuz. Nedense e, fiş takılı herhalde. Burayı kullanırken bu da dönüyor. Onu anlayamadım. Mesela şu an şöyle dönmemesi gerek ama aynen böyle devam edeceğim şimdi. Size bir günde İnşallah çiğ köfte videosuyla geleceğim. Atalım bakalım. Ha bir de bu var. Bunu da göstereyim. Bu da e, şöyle yapayım bir dakika. Bir dakika. E, bunun içinde de bu aparatlar var. Bunlar ne hala anlayamadım ama bir videoda izlediğim kadarıyla hamur şekli vermek içinmiş herhalde. Aynen. Daha küçüğü var şu ağızlara göre. Ama ben daha hiç kullanmadım. O yüzden şu an bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Ağızlı bir tane daha var. Üç tane var toplam. Dediğim gibi birini yanlışlıkla makineye attığım için karartma yapmışım.
O yüzden dikkat edin, atmayın, unutmayın. Ben unuttum, asla yapmayacağım dediğim şeyi yaptım. Siz yapmayın. Evet, devam edelim. Kıymamız bu. Kıymamı alıyorum. Ee, buradan atıyorum. Şöyle birkaç tane atayım. Unutmayalım. Tokmak yardımıyla. Yavaş çalıştırırsanız daha güzel çekiyor. Ben o yüzden biraz yavaş çalıştırıyorum. Bir de çalıştırıyorum şu an. Etin suyunu iyi çekip atın. Ben biraz sulu bıraktığım için fışkırttı biraz. Çok ince gözünü taktığım için ben bir sefer çekeceğim. İki sefere gerek yok. Tek sefer yeterlidir. Bence gayet güzel çekti. Bir de bu altını çıkartıp göstereyim size.
Bazen bıçağın etrafına sarabiliyor. O yüzden böyle bir çıkartın. Bakın ne durumda diye. Gördüğünüz gibi sarmış. Bunu tekrar kendi elinizle düzeltebilirsiniz. Dikkat edin, elinizi kesmeyin ama. Ben tamamen komple çıkartıp deneyeceğim. Böyle. Videomda böyle olsun istedim.